Babaannenle hayat nasıl gidiyor? Özlüyor musun Melisa günlerini?
Yani hiç özlemiyorum biliyor musun? Böyle evde işte kitap, battaniye, ıhlamur arasında gidip geliyorum ama keyfim çok yerinde.
Güzel. Çok güzel. Ne okuyorsun?
Yani bu ara edebiyat. Sabahattin Ali okuyorum. Keyfime göre.
Ben bu ara biraz ağır kitaplar okuyamıyorum. O yüzden böyle oyunlara merak saldım. Kendi hikayemi kendim yazıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Bir şeyden de kendine pay çıkarma zaten.
Tamam. Son bir kez daha kendime pay çıkarmak istiyorum. İzin var mı?
Tabii.
Tamam. Babaannene benden bahsettin mi?
Heh, kitaplara gömüldün gene. Yüzünü göremiyorum evde.
Ne yapayım vallahi babaanne aşırı heyecanlıydı. Elimden bırakamadım bütün gün.
Ay, benim güzel yavrum.
Ne oldu babaanne?
Ah, ah. Sen heyecan deyince böyle bir daldım gittim. Acaba dedim en son ne zaman duydum ben bu heyecanı?
Ne zaman?
Sen doğduğunda. <laughs>
Şimdi yani heyecan derken nasıl heyecanlardan bahsettiğimi ikimiz de anladık bence, ha?
Rahmetli dedenle ilk karşılaştığımda. Ah, ah. Neyse, o günler çok gerilerde kaldı. Bırak şimdi bunu da. Söyle bakalım, konuştuğun bir oğlan var mı?
Nereden çıktı şimdi? <laughs>
Ben okuyorum, duyuyorum. Diyorlar ki çocuklarınızla böyle yakın iletişim kurun diyorlar. Hadi hadi bırak bunları da sen benim soruma cevap ver. Hadi. Hı?
Yani
Hı.
<laughs> konuşmak, yani konuştuğum biri var.
Var, evet.
Yani <laughs> var, evet.
Anladım. Ah yavrum, benim güzel balım. Çok dikkatli ol benim yavrum.
Merak etme. Olacağım, mutluyum.
Hı.
Tamam balım.
Gel bakayım şurada. Balım benim, balım.
Balım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Güzel. Ee, peki bir arkadaşın sorsaydı bunu, o zaman ne derdin?
Yani bir arkadaşım sorsaydı muhtemelen geçiştirirdim. Çünkü ben zor bir dönemin içinden çıktım. Biraz karışık meseleler yani.
Peki Ben sorsam
Neyi?
sevgilin olup olmadığını.
Yani sen sorsaydın muhtemelen henüz çok ciddi bir çıkma teklifi almadığım için yok derdim.
Yok.
Ya da ilişki durumum karışık.
Tamam. Hazırsan soruyorum. Sevgilim olur musun Leyla Ertener?
Yani böyle yapay zekaya komut verir gibi değil de biraz daha duygusal bir yerden sormuş olsaydın belki olurdum.
Nasıl yani?
Şöyle yani, elinin altında internet var ve internette bir sürü yaratıcı çıkma teklifi var. Araştırıp bul.
Tamam.
Hı hı.
Tamam. Çalışır mısın?
Yani çalış.
Hı hı.
Önemli böyle şeyler.
Çalışacağım.
Tamam.
Ateş, seni gördüğüm çok iyi oldu. Büyük bir problem var.
Neymiş o?
Ben dün geceden beri uyuyamıyorum. Böyle içimde bitmek bilmeyen bir enerji var. Yani ne bileyim, düşünceler de birbirine karışmaya başladı. Sanırım ben hiç iyi değilim.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Sen dünden dolayı tabii bana bozuksun. Özür dilerim. Ama yükselince ne yaptığımı bilmiyorum. Sanki içimden bir canavar çıkıyor.
Ve bu sanırım ilk defa başına gelmiyor. Yani daha önce de böyle bir şey yaşadın sen.
Evet. Bir saniye, sen ne ima ediyorsun bana?
Bir şey ima etmiyorum. Senin için ne yapabilirim Melisa?
Bak şöyle, bana hangi ilaçların iyi geldiğini biliyorum. Ama onları temin etmem için ilk önce benim doktora gitmem gerekiyor. Yani babamı söylersem fırsat bu fırsat ya beni bir yere tıkacak ya da beni ilaçlarla uyutmaya çalışacak.
Yani?
Yani bu ilaçları diyorum piyasadan bulmalıyız.
El altından mı demek istiyorsun sen?
Hani böyle gizli eczacı depoları var ya.
Böyle bir yer olduğunu duymuştum daha önce.
Gerçekten mi biliyordum bunu yapacağını?
Fakat bundan önce bana söylemek istediğin bir şey var mı Melisa?
Ne gibi?
Geçmişle ilgili.
Geçmişle ilgili ben sana ne söyleyeyim ya? Biz daha yeni tanışıyoruz.
Peki o zaman birazdan okul önünde buluşalım.
Çantamı alıp geliyorum.
Abi selam. Biz yarım saattir senin yanındayız. Eti senin, kemiği benim. Hadi kolay gelsin.
Sana çok teşekkür ederim. Özellikle sana yaptıklarımdan sonra.
Teşekkür etmene gerek yok. Ben her şeyi kendi isteğimle yapıyorum.
Gidelim o zaman.
Hadi. Şurası. Yani adamlarla telefonda konuştum, seni bekliyorlar.
Sen gelmeyecek misin?
Ben gelemem ki. İki kişi kabul etmiyorlarmış. Ee, ama seni şu yakınlarda bir yerde bekleyeceğim, merak etme. Tabii ki de.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Deneyim seni iyileştirecek Melisa. İlaç milaç hiçbir şeye ihtiyacın kalmayacak. Bana şükret.
Merhaba. Beni Ateş gönderdi de.
Hoş geldin. Geç içeri buyur. Şöyle şey ikram ederim.
Ee, benim biraz acelem var da.
Yok öyle. Alışveriş yapmak için önce abimle görüşeceksin.
Buyurun. Geçelim.
E hadi.
Gel. Geç şöyle otur. Otur otur. Çayımızı iç gel.
Emniyette olmakta fayda var. Sonuçta maceralı bir iş yapıyoruz. Çay içmek de herkese nasip olmaz ha. Şanslısın bak, değerini bil. Senin gibi insanları pek göremiyoruz buralarda. Güzel bir sürpriz oldu. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Sağ olun. Ee, benim birazcık acelem var aslında.
Acele? Nasıl bir acele?
Şöyle bir acele, benim bir rahatsızlığım var. Ee, iyileşmek için de böyle e, uyarıcı ve dengeleyici ilaçlar kullanmam gerekiyor. Yani aslında doktor yazıyor ama ben doktora gitmediğim için ilaçları alamıyorum. Aslında ben burayı böyle eczacı deposu gibi bir şey zannetmiştim ama...
Doğru zannetmişsin. Burası zaten bir eczacı deposu. İstediğin bütün ilaçlar da bizde mevcut. O konuda için rahat olsun yani. Ama tabii öncesinde birbirimize güvenmemiz lazım. Değil mi?
Ablama yaptıklarının hesabını vereceksin. Sana yapacaklarımın sadece ilki.
Ben yanlış geldim.
Yok öyle deşifre edip gitmek. Bayan, alışverişimizi yapalım. Cürümde denk olalım ki yarın öbür gün sen bizi ihbar etmeyesin, iş verme, miş verme gibi durumlar olmasın, polislik molislik. Ha?
Yok yok ben şey yapmam ya. Buraya geldim kimseye söylemem. Gerçekten güvenebilirsiniz bana.
Otur. Otur, otur. Otur. Ha, sakin. Sen şu hesabını bir aç bakalım. Hesabımızda bir kaç paramız var? Ona bir bakalım. Ona göre biz sana hangi ilaçları tedarik edebiliriz? Ayarlayalım. Ondan sonra sen yoluna, ben yoluma. Bu kadar. Bak bak. Hesaba bak.
Hemen gel, başım belada.
Ne var hesapta?
O kadar var. Babam bana haftalık para veriyor.
Bununla eve taksi tutamazsın be bayan. O diğer hesaplar falan yok mudur? Bir dakika. Heh, Azulay'ı bulduk. Otur otur. Altındır, eurodur falandır filandır. Oo, bunlar can çekişiyor. Bu altınları, euroları artık likite dönüştürmenin zamanı geldi bence. Sen şimdi al bunu. Al, al. Al. Şimdi ben sana I B A N veriyorum. O hesaptakileri olduğu gibi benim hesaba aktarıyorsun. İstediğin ilaçları alıyorsun. Sen sağ, ben selamet. Oldu mu? Aktar, aktar. Aktar.
Resif bu gençler için çok zengin bir gezinti yeri. Genç Yunus becerilerinin çoğunu annesinden öğrendi. Ama yeni arkadaşlarıyla yepyeni şeyler keşfediyor. Gerçek bir kirpi balığı genç Yunusların biraz eğlenmesi için iyi bir fırsat oluyor. Saklanmaya çalışıyor ama o kadar kolay
Birini mi bekliyordunuz?
Yo.
kurtulamaz.
Aziz?
Sonraki savunması top gibi şişmek olur.
Yo.
Zeliha dur, açma kapıyı.
Bir dakika, bir dakika. Babam olmasın.
Kanat dur oğlum. Ne olursun açma lütfen.
Anne tamam korkma. Babam olsa zaten anahtarla açardı. Gaye? İyi misin? Gel. Ne oldu? Zeliha abla valizi alır mısın? İyi misin?
Gaye ne oldu sana? Aa, çok kötü gözüküyorsun. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Gel bakalım gel gel.
Özür dilerim ben bu saatte böyle. Ben nereye gideceğimi bilemedim.
Tamam Zeliha bir bardak su getir hemen kızım.
İstanbul'a gelmiş. Benden kaçamazsın. Peşini bırakmayacağım dedi. Beni öldürecekmiş.
Tamam sakin ol iç bakalım bir. Ha?
Ben bir adamla evlendim. Başta her şey çok normaldi. İyiydi. Ama sonra bambaşka birine dönüştü. Benim çok canımı yaktı Suna teyze. Dayanamadım, kaçtım ama peşimden geldi.
Tamam, tamam sakin ol. Hem sana bir şey yapamaz. Bak biz varız burada. Ha?
Keşke polise gitseydin. Sonuçta bizim elimizden ne gelir ki?
Doğru söylüyorsun ya. Düşünemedim ben bunu ha. Yalnız kalmak istemedim. Kusura bakmayın, ben rahatsız ettim sizi bu saatte.
Hayır, hayır dur bakalım dur. Ne rahatsızlığı. Hem sen bu saatte nereye gidiyorsun?
Ben seni güvenli bir otele bırakırım. Sabah da karakola gidersin.
Olmaz öyle şey. Sen bu akşam burada kalırsın, tamam mı? Salim kafayla yarın ne yapacağımızı düşünürüz, olur mu?
Çok teşekkür ederim ama...
Tamam, bu konu kapandı. Bu konu kapandı. Zeliha şimdi senin yatağını yaparken ben de sıcacık bir çay yaparım. Çok iyi gelir. Tamam tatlım.
Ben yatıyorum. İyi geceler.
Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Tamam, kendini üzmeye değer mi? Hı?
Güzel olmuş lan.
Güzel olmuş. Sen yemek yemeyeceksin galiba.
Yok ben pek aç değilim, sağ olun.
Ziyan olmasın o zaman. Ben yerim yemek sonuçta. Kusura bakmayın sizi de bekletiyoruz ama arkadaşlar size uygun en iyi malzemeleri ayarlamak için çalışıyorlar. Yani yanlış anlamayın.
Nerede kaldın oğlum ya? Bir ton beklettik hanımefendiyi burada bedavadan.
Abi karışık bir şeyler yap dedin ya.
Öyle dedim değil mi? Aferin lan. Paranı aldık ama hakkını da verdik Melisa Hanım. Anladın?
Bu arada bunların hepsi promosyon ürün. Yani burada test edebilirsin.
Aynen. O zaman var ya işte senden para bile almam. Almam para.
Bakın ben hiçbir şey istemiyorum sizden. Bunları da almak istemiyorum. Sadece gitmek istiyorum.
Hmm. Alışverişi tamamlamadan gitmek, gitmek yok dedim. Beni sinirlendirme. Seyfo kapat oğlum kapıyı lan.
Tamam abi.
Heh, şöyle ya. Biraz biz bize kalalım değil mi? Biraz daha samimi olalım değil mi? Bir daha senin gibi güzel bir hanımı nereden bulacağız ki? Değil mi? Vallahi harbiden bulamayız yani. Bir şeyler içer misin?
Ne oluyor?
Abi biri kapıyı zorluyor. Hele aç şunu, aç aç hele. Buyur kardeş.
Buyurdum kardeş.
Hayırdır?
Hayır hayır.
Hayır.
Abla, senin ne işin var burada? Babam evde dokuz doğurdu. Bütün emniyet seni arıyor. Farkında mısın?
Emni, em, ne emniyeti ya kardeş?
Ben Ozan Balcı. İl Asayiş Şube Müdürü Ali Balcı'nın oğluyum.
Hı,
E evet. Kendisini belki gazetelerde görmüşsünüzdür. Ama hatırlayamadıysanız ben sizin hafızanızı bir tazeleyeyim.
Oğlum. Şey. Tabii Ozan Bey, teşekkür ederiz. Ha e, evet şey biliyorum, gördüm.
Tazelendi yani.
De bizlik ne var bunda onu anlayamadım Ozan Bey.
Anlarsın şimdi.
Tabii.
Ablamı niye burada tuttuğunuzu sorabilir miyim?
Ablanı biz burada tutmuyoruz. Ablan e, ecza deposu arıyordu kardeşim.
Hmm.
Ama çok kötüydü. Bize de sordu. Rengi mengi sararmıştı. Biz de otur dedik. Bir su mu falan verdik. Yemek falan da söyledik de yemek yemedi. Karnı tok herhalde. Onun üstüne de sen geldin. Öyle değil mi ama hanımefendi yani? Öyle olmadı mı? Öyle oldu değil mi yani?
Evet evet.
Ah, yani.
Öyle oldu.
Öyle mi oldu? Sen, sen neden bahsediyorsun ya? Bu burası bizim ailemize yakışıyor mu? Ailemizin yüz karasısın. Gel böyle.
Hani? Aynen aile mevzusu. Biz hiç şey yapmayalım.
Ne işin vardı senin burada?
Ateş yüzünden anlatırım.
Ateş. Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Ya Aslı sen nerede kaldın? Sabahtan beri seni bekliyorum.
yirmi beş metre opsiyonlu konum atarsan böyle olur. Bütün mahalleyi dolaştım.
O fotoğraf neydi?
Ha şey ya, amcam benim polis biliyorsun. İşte ihtiyaç olur diye böyle fotoğraf çekinmiştim. De hiç bu kadar ihtiyaç olmamıştı.
Bugün hayatımı kurtardın galiba.
Hadi bin. Hadi hadi. İyi misin?
Duy beni, duy beni.